Neredeydin? Camiye gittim, dua ettim. Allah kabul etsin. Sana bir iş buldum. Buldum ama bilmem ki böyle bir işe ne dersin? Sen bu işi kabul eder de çalışırsan belki de benim yanına verirler, sana yardımcı olurum. Nasıl bir işmiş bu? Cemal Bey çok iyi bir insan. Kulüp işletiyor. Müşterilerinin çoğu da Türk. Onunla tanışınca senin sesinin güzelliğinden bahsettim, ilgilendi. Yeni bir sese, yeni bir yüze ihtiyacı varmış. Sahneye mi çıkacağım? Tazende mi olacağım? Delirdin mi sen kız? Ben böyle bir şey yapamam. Hem yapamam hem de Emrah görürse... ...ayağının altını alıp kıtır kıtır keser beni. Elvan aklını başına topla. Nereden görecek kocan seni? Köyün ta nerede? Görmese de duymasa da yapamam. Haramdır böyle işler bize. Günahtır. I I rezilliktir. Ama birkaç gün sonra atacaklar bizi yurt dışına. Hani paraya ihtiyacın vardı? Köye yollayacaktın? Şaşırdım kaldım. Ne edeceğimi ben de bilmiyorum. Gel bu fırsatı kaçırma. Namuslu bir iş bu. Daha çok para geçecek eline. <laughs> Kocana güzel bir mektup yazarız. Afişlerini, fotoğraflarını yollarız. Memnuniyetle kabul eder. Sesini beğendim. Müşterilerimin çoğunluğu Türktür. Onların da seni tutacağından eminim. Ben böylesine bir iş hiç yapmamıştım. Bilmem ki. İlk defa sahneye çıkacaksın. Heyecanlanmakta haklısın. Sana yardımcı olacağım. Ben çok artist yetiştirdim. Hepsi de işin başında böyle olurlardı. Kısa zamanda alışırsın. Selma da yanından ayrılmaz. Seni de angaje ediyorum. Yabancılık çekmemesi için... ...Ona sahne arkasında yardım edersin. Her şeyiyle meşgul olursun. Teşekkür ederim Cemal Bey. Çok anlayışlısınız. Elimden geleni yapmaya hazırım. Yeter ki Elvan bu işi evet desin. Memlekette hasta kocam var. Hastaneye yatması, bacağından ameliyat olması lazım. Bu parayı kazanmak için gelmiştim el kapısına. Ona derhal para gönderelim. Söyle, ihtiyacın ne kadar? Çekinme, söyle. Hadi. Çok iyisiniz. Bunun için ben de karşınızda... ...diyecekler mi diyemiyorum. <laughs> Sıkılma söyle. Başka bir arzu mu var? Korkum var. Sahneye çıktığımı... ...sazende olduğumu duyarsa... ...köyde... ...ele güne rezil olur. Kimsenin yüzüne bakamaz Emrah. İzam ediyorsun. Pireyi deve yapıyorsun. Sahnede alnının teriyle namusunla çalışacaksın. Artistlik, şerefli, haysiyetli bir meslektir. Bunu bilmeyen mi kaldı dünyada? Kocam bilmiyorsa, ona münasip bir anlatırız. Oldu mu? Anlaştık mı? Duydun mu Zehra? Neyi? Gayri tasvir kadının gelini Elvan, buraya dönmeyecekmiş. Yok canım, esnaf mı diyor? Sen de kulağının üstüne mi oturdun kardeş? Her ocakta bunun lafa edilir. düz elvan sütü bozuk çıkmış işte. Almanya'da öyle haklar etmiş ki, öylesine yoldan çıkmış ki duyduğumda yüzüm kıpkırmızı oldu valla. Tuh boyu devrilesi rahmet, kurşunlara gelsin inşallah. Dilerim Allah'tan o kara ağızlardaki diller tutulsun. Benim gelinim, yüce dağlardaki karlardan daha temiz, daha beyazdır sana da şaştım kaldım oğul! Sen Emrah ol da bu laflara inan ha! Gittiğinden beri sesi soluğu kesildi. Onu ona emanet etmiştim. Yanılmışım ana. Yanılmışım. Sen koynuna aldığın Elvan'ı tanıyamamışsın ama... ...Ben bilirim ki o helal süt bir kızdır. Eline el, gözüne göz değmemiştir. Köyde dillere düştü. Onun için sütü bozuk diyorlar. Yoldan çıktı diyorlar. Kurşunlara gelsin diye inkisar ediyorlar. Bunları diyen kara ağızları kapatamadın mı? Sen Elvan'ın namusunu, sana olan sevgisini bilmez misin? Değişti demek. Oraya gidince aslını inkar etti. Hayır olmaz! Elvan yapmaz böyle şeyler. Yapmaz da neden mektup yazmadı bize? Söyle ana! Niçin bunca zamandır iki satırlık bir mektup gelmedi bu ocağa? Dert bir dil elvan elvan Welcome.